Aleyna Tilki ise cesur kıyafetiyle çıkıyor karşımıza. Ünlü şarkıcı sahneye çıkmayı sabırsızlıkla bekliyor.
Yeni uyandım da <laughs> sahneye çıkayım da bir enerjim yerine gelsin diye bekliyorum şu anda. Çünkü nedense çıktığım anda tüm her şey değişiyor yani. Bekliyorum şu an uyanmayı. <laughs>
Ünlü şarkıcı kolay kolay aşık olmadığını belirtiyor.
Çok yani çok zor benim bir insanı sevmem gerçekten. Yani hani çünkü benim bir insanın bir insanı seviyor olabilmesi için çok farklı diğer insanlara göre şeylerim var yani hani düşüncelerim var. O yüzden sevildiğime hani ikna olmam biraz zor oluyor. Çünkü hani birinin bana hayran olması, bana tapması falan seviliyormuşum gibi hissettirmiyor bana.
Doydunuz mu yani?
Doymadım. Ya ben küçüklükten beri yani hani zaten hani kapılarımda çiçekler, pastalar ama yani onlar değil sevilmek yani. Daha farklı bir şey böyle. Yanında böyle huysuz davrandığım zaman da bana çok tapacak birisi olsun istiyorum mesela. Var mı bilmiyorum, denemedim, test etmedim yani hani. <laughs> Ben de hep mükemmel olmaya kafasında olduğum için test etmedim. Edeceğim inşallah bir gün güvendiğim zaman birine. Şu an yok.
Kriterlerini öğrenebilir miyiz Aleyna?
Benim için önemli olan şey kafamdaki ve kendi içimdeki yarattığım bu kişisel gelişim durumunu karşımda da bulabilmek ve bendeki olan içsel yetenekleri karşımda da görebilmek yani. Ama nerede yani hani içsel yetenek dediğim çok insani şeyler.
Sahnedeki yerini alıyor Aleyna Tilki.
Sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum ben, düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten.
Aleyna Tilki görkemli bir konsere imza atıyor.
Sana oldum darda, kendimi sana sakladım. Kimselere de bakmadım, ben sende.